Merhaba arkadaşlar. Ben bu serayı yeni yaptım. Seranın bu görünen ön kısmı, önde iki adet havalandırma penceresi bulunuyor. Ön kısmındaki naylon, çit naylon, küçük parça naylonları bu ön kısmında değerlendirdim. Seranın kapısı içten ve dıştan açılır ve kapanır. Seramın içi. Karşı tarafta, seranın karşı tarafında yine çit naylon 4 adet açılır kapanır penceresi bulunmakta. Seranın yüksekliği 2,5 metre, uzunluğu 8 metre, eni 5,20. Seranın bu açılır ve kapanır camları 3 kademede havalandırma sistemi var. İçindeki bitkilerin gelişimiyle ilgili inceleme ve araştırmayı diğer videolarımda görebilirsiniz. İyi günler.